Kuruluş Osman'ın 187. bölümünde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde kadroya Moğol elçisi dahil edilecektir. Ayrıca yeni bölümde kadroya önemli bir Bizans komutanı dahil olacaktır. Kadroya dahil olacak olan yeni düşman karakterler Osman Bey'e karşı çeşitli hamlelerde bulunacaklardır. Yeni bölümde Orhan Bey ve Alaaddin Bey arasında bazı sorunlar yaşanacaktır. Bu sorunların ise çok uzun süreceğini düşünmemekteyiz. Yeni bölümde Yusuf Bey de ölerek kadroya veda edecektir. Ayrıca yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Poena Sofya'ya karşı kılıç hamlesinde bulunarak Sofya'yı öldürmüştür. O sahne eğer ki ters köşe sahnesi değil ise yeni bölümde Sofya'nın ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında da Bala Hatun ve Osman Bey'in kızlarının kim olduğunu öğreneceklerini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.